This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Dev çekiliş.
Memo ben sana bir şey diyeyim mi? Bizim mahallede takip
Abi Sims'te de böyle amına koyayım. Yani kafaya takılacak bir şey mi bu?
ediyorlar, kolluyorlar. Kim? Bizim Çeto'yu biliyorsun. Ben ondan şüpheleniyorum.
Çetin mahallenin en düzgün, en efendi insanı ya. Yapmaz öyle bir şey.
Ben de o yüzden uyuz oldum. Ne işi var böyle piçin mahallemizde? Bir gün zaten ağzını yüzünü patlattım. Cüzdanı düştü, cüzdanını da yedim.
O sen miydin?
He. Ben
Biz mahalleye indik sopalarla döven kişiyi bulmak için.
Ben de indim. Ben de sizle aradım.
Sen niye arıyorsun?
Mahallenin adamını dövmüşler. Aramamak olmaz.
Kendini mi aradın?
He.
Buldun mu?
Yok.
Garip bir adamsın abi sen ya.
Uçak geçiyor.
<laughs>
Vay amına koyayım. Dev gibi ya.
Çok güzel uçuyor namussuz ya.
Vallahi ya. Biz de binek amına koyayım var ya.
Tam bir Türk muhabbeti amına koyayım.
Yok oğlum.
Uçak geçince bayağı <laughs> sikim oluyor her seferinde.
Bende kalp var lan.
Nasıl lan lan?
O, o kadar yükseğe çıkarsam ölürüm ben. Ben ne zaman uyuz oldum o piçten biliyor musun?
Ne zaman?
Bizim mahallenin ateşli dulu alev var ya, onun evi yanmıştı, hatırlıyor musun?
He.
Ulan chat çok ilginçsiniz amına koyayım. Bazen böyle amcık amcık olaylara dahil oluyorsunuz. Mesela şu an uçan uçağın modeline kadar da bilebiliyorsunuz yani. Çok her gün biraz daha şaşırtıyorsunuz beni, biliyor musun? Mesela böyle bazen en piç en troll anlarda da varsınız. Ama ciddiye dönünce konu amına koyayım. Kobiler, esnaflar falan. Tamamen böyle yetişkin, böyle sanki otuz yaşında insanlara konu. Her telde varsınız amına kodumu. İlginç, evet. Havacılık okuyor. Mesela Buğra hem havacılık okuyor, hem torna tesviyeden şey çıraklık da yapıyor yani, anladın mı? Her sektörde var amına kodumu.
Kömür gibi olmuştu kadın ya. Böyle kalmıştı ya.
He. İşte bak mesele, mesele o böyle kaldı diyorsun ya.
Yazık.
Eli böyle kalmıştı kadının. Peki işaret ettiği
Tamam, götünüz kalkmasın. Ya siz de bana yapmıştınız aynısını story'de. Kardeşlerim beni seviyor, tamam götün kalkmasın muhabbeti. Siz de aynısını bana yaptınız. Nasıl oldu?
yerde kimin
Gülme lan amını siktim Kevin'i. Çok kötü espri yaptın. Çok bugün sana çok sinirliyim.
Abi sen bana bilendin bugün ama.
Bir de bugün bir şey daha dikkatimi çekti.
Peki abi.
Batu çıkmaya çalışıyor sürekli böyle, amını sikeyim.
Efendim?
Herhalde şey kendi kendine bir motivasyon konuşması yaptı. Artık, artık yayınlarda daha aktif olacağım. Yayınlarda izlenmelerimi düzelteceğim falan filan bir gaza geldi. Bugün böyle sürekli Ceren'in <laughs> verdiği tepkilerin kopisini veriyor amına koyayım. Değil mi? <laughs> Nasıl yakalıyorum? Amını siktim. Benim gözlem yeteneğim hiçbir şeyde yok. Bunu unutma.
evi var?
He, hiçbir zaman sesi soluğu çıkmayan ipne birden böyle bugün sürekli aralarda tepki vermeye çalışıyor. Ay Allah ya.
Yok abi, sen demek ki benim sesimi kısmışsın abi ki duymuyorsun.
Ay Allah ya.
Ben hep böyleydim. Sen demek ki duymuyorsun.
Sen adama niye ters gidiyorsun?
Yok.
Yani al şimdi yayın delaylı yedi sekiz saniye ama sende ekran var.
Kendi kendini göt ettin ama.
Kendi kendine göt et şu anda. Tamam.
Mal.
Yok, görüyorum zaten abi, D C ekranı verdin ya. Direkt gördüm.
E tamam. Tamam. Kendi, tamam onu diyoruz işte.
Tamam onu diyor işte.
Kendi kendini göt et.
Kötü olmam bitince de yüzüne bir su vur, gel buraya.
Kimin?
Çeto'nun yavşak geceleri böyle vitolarla falan geziyor. Hiç şüphelenmedin mi?
Ne bileyim yani. Hiç düşünmedim öyle ya. Aa, kuyumcuyu soymuşlardı. Onun cüzdanı orada düşmüştü. Bir dakika dur dur. Cüzdanı sen almıştın.
Şimdi bak ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu mahalle için yaz gelse de bu kanal dolsa lan Memo. Yüzüyoruz ya böyle. Çok güzel oluyor ya.
He ya.
Değil mi?
Vallahi ya.
Böyle sıcak vuruyor anasını satayım.
Şu an bu, bu sene yüzek ya.
Konuyu nasıl değiştirdim?
Sen çok güzel böyle kamburlama atlıyordun biliyor musun?
Harbi mi?
He ya, senin kadar bu mahallede güzel atlayan bir çocuk daha görmedim ben.
He. Harbi mi diyorsun?
Cam çekirdek çekti ya.
Vallahi görmedim. Ana. Yavşağa bak lan. Sesli sesli şarkı söyleyip motor sürüyor.
Geliyor geliyor dur dur geliyor.
Efendim? Tamam tamam olur. Motorlu gelmeden yol alak.
Ya bir gün de çeneni tut ya.
Evet arkadaşlar, sizlere bugün bomba gibi bir sürprizimiz var. Aranızdan bir kişiye iPhone on üç veriyoruz. beş kişiye beş litrelik ayçiçek yağı, iki kişiye on ikilik tuvalet kağıdı ve beş kişiye birer paket sigara. Tek yapmanız gereken bu videoya like atıp,
<laughs>
Birer paket.
yorum atıp, beğenip ailenize ve sevdiklerinize zorla bu videoyu izletip TikTok'ta hesap açıp benim kanalı öven bir video çekip hashtag'imi göğsünüze dövme yaptırıp Instagram'da beni etiketleyerek bunu bütün herkese yayarak NASA'da herkesin bilgisayarlarını hackleyip benim adımı oraya koyarak ve fotoğrafımı sırtınıza da dövme yaparsanız çok sevinirim. İşte bu kadar basit.
Ne taşak geçti be.
Sen gerçekten vereceksin mi?
Oğlum şey yaptık işte, vereceğiz mecbur, söz ağızdan çıktı.
Ya kapat bana ver ya.
Hı?
Bana ver bana ver.
Oğlum yok
Bu bu arada hepimizin böyle arkadaşları var. Zamanında bizde çekiliş.
Çekiliş yancıları değil mi?
Evet bu arada kesinlikle.
Yemin billah ediyorum ne zaman çekiliş yapsam en az yirmi tane arkadaşımız yok. Kanka nasıl oluyor ya? Kanka o şey yapsana bana çıkarsana onu. Amına koyduğumun aptal orospu çocuğu arkadaşlarım. Eğer kendime çıkartabilsem sizce kendime çıkartmaz mıyım amına koyayım? Sizi mi düşüreceğim ben bir de? Amcıklar.
Ya abi var ya bak. Benim gittiğim kuaför seni izliyor.
Abi neler var?
İşte bu pizza çekilişlerinde <laughs> diyor ki bana çıkarsana diyor amına.
Ya ne pizza, biz bir ara şey falan yapıyorduk ya A M G ile ortak. Telefon telefon kanka.
Aha.
Ya bizim yeğenin telefonu bozuk da şunu bize çıkarsana amına. Aptal piç sistem çekiyor. Mal.
<laughs> Yapabilsek kendimiz yaparız amına koyayım.
Hem salaksın hem arkadaşım olmuşsun ya.
lan, şimdi söz verdik adamlara, bize yakışmaz, sözümüzde durmasak olmaz.
Tamam vermiş gibi yapacağım, bana vereceksin işte. Telefonum yok ya. Ya herkes böyle yapıyor, herkes böyle yapıyor. Sen sanıyor musun ki veriyorlar diye?
Ya oğlum tamam, herkes
Ha bir de bunu da diyorlar bu gerçekten. Kanka herkes böyle yapıyor ya. Vallahi bak Çağrı Taner falan da böyle yapıyor. Ya siktirin gidin ya.
vermiyor ama ben vereceğim çünkü söz ağızdan çıkar, delikanlı adamızdan bize yakışır mı?
Bırak ya, bırak amına.
Bu da her şeye küsüyor amına koyayım ya.
Abi manzaraya bak be. Telefon çıkarsana, story atak.
Story?
He, hikaye.
Nasıl hatırlıyor bilmiyorum ama.
<laughs>
Bunu mu kullanıyorsun?
He.
Senin gibi fenomenin amına koyayım. Abi bunun kamerası falan çıktı, onu kullansana.
He bilmiyor, biz salağız. Paramız yok ki bunu kullanıyor.
Ama helal olsun ya. Kendim onu kullanıyorsun. Gittin millete iPhone verdin.
Ben sözümün eriyim kardeş.
Yani sen gibi adam... Telefon çalıyor.
Efendim?
Milli Piyango'dan mı arıyordun?
Çekiliş mi? Çalıntı telefon? Yok, yok amirim.
<laughs> Siktir.
Ne oldu?
Tamam ben sosyal medya işi yapıyorum ama e, kargoya bakarsanız şey olur hani isim e, ben değilim yani, benim ismim olmadığı belli olur zaten gönderici kargoya bakarsanız.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Şşş. Ne olmuş abi ya?
Tamam ben gene gelir ifade veririm amirim. Bizde öyle şey olmaz. Yani medyatik bir insanız sonuçta.
Ne oldu?
Tamam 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 amirim.
O nasıl kelime amına?
Sorarlar ya böyle sürekli ne oldu ne oldu?
Bir de şey, orası kelime amına koyayım medyatik diye ya.
Ne oldu?
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Bacağımı deldin lan, petrol mü çıkaracaksın?
Merak ettim abi, Allah Allah ya.
Etme amına koyayım ya. Videoyu sil. Etiket olduk.
Oğlum silmem ha.
Gönderdiğimiz piçe dedim ki telefona hat takma. Al dedik kazandın çekilişten ama hattını takma dedim piçe.
Telefon çalıntı mı? Demek telefon çalıntı. Abi seni sikecekler, ben sana söyleyeyim.
Yok lan abi bir şey yapamazlar. Sikecekler falan hayırdır. Sen şu gözlere baksana. Hayırdır lan, bir mahalle dolusu kardeşimiz var. Bu mahalle için bedel ödedik biz. Biz mi gidip yatacağız? Çalan Haso var ya. Haso'nu kendisine kargolattım. Kargoda onun adı geçiyor. Alsın pezevengi, zaten bir ton dosyası var.
Gene birini siktin sen var ya abi. Ağı çıkacak ha. Bir gün seni sikecekler çok pis ama ben... Estağfurullah.
Oğlum bak durmadan seni sikecekler amına koyayım falan. Hayırdır oğlum? Bak Memo.
Şakası söylüyorum.
Sikerim ben lan ha. Bana ayar etme.
Abi sana abi diyorum da saygıdan abi diyorum ha. Benim çok abi yemişliğim var, ben sana söyleyeyim. Ne öyle sikerim bir kere, ben sana saygıdan söylüyorum. Bir şakayı anlasana abi sen niye?
Oğlum şey yapma lan.
Gelip burada bana sikerim sikerim diyorsun ya. Ben şakasına söylüyorum.
Oğlum bak Memo.
Ya bırak hele ya. Gelip beni siko siko videolarına oynatıyorsun.
Memo. Memo oğlum bak.
Hiçbir şey demiyorum, ağzımı açmıyorum.
Ağzını bozma rica ederim. Bak kamera var.
Rezil oldum burada millete. Ya bırak hele ya. Sen de sikeyim, videonu da sikeyim, tamam sen de sikeyim.
Abi. Oğlum terbiyeli ol lan, abinim lan.
Yürü git lan.
Abin oğlum sen.
Soft komedi ya. Güzel. Ama diğer videolardan bir tık sönük kalmış sanki.
Evet evet bir tık öyle.
Evet chat gele.